Merhaba çocuklar. Two Brothers kanalının ikinci videosundayız. Ve Ege ile Can yine yanımda. Bugün Secret Neighbor oynuyoruz sizlerle birlikte. Sırayla oynayacağız. Can oynayacak, sonra Ege oynayacak. Belki bir oyunda ben oynarım. Bakalım. Evet Ege.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Secret Neighbor oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci videomuzu yapıyoruz. Ege Secret Neighbor oynayalım demişti. Secret Neighbor oynuyoruz bu sefer de. İlk önce ben başlıyorum. Hadi bize bol şans o zaman.
Hadi bol şans bakalım Can. Hey dostum. Hey dostum.
Elini kırdım.
Uf.
Biz çocuk olduk gördüğünüz gibi. Bak, oh. Bakın gördüğünüz gibi bizim Hello Neighbor olduğumuzu sananlar var burada. Aslında biz Hello Neighbor değiliz. Onlar bize Hello Neighbor sanıyor. Bir kişi Hello Neighbor olursa biz onları kurtarıyoruz. Biz Hello Neighbor'dan kurtuluyoruz.
Bu Hello Neighbor.
Bu mu Hello Neighbor?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi burada biz Hello Neighbor değiliz. Tipimiz böyle. Hello Neighbor. Hello Neighbor'dan saklandık arkadaşlar. Geliyor. Hello Neighbor karşımızda mı? Değil. Hello Neighbor. Anam. Kafamı yedin sen.
Ya, ya, ya kaç!
Tamam.
Baba Can Hello Neighbor'dan kaçmıyor.
Ne yapıyor bu Hello Neighbor?
Ya baba Can Hello Neighbor'dan kaçmıyor. Hadi Can kaç Hello Neighbor'dan.
Kaçtım. Aa, bu kilitli.
Dört.
Domates aldık arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuradan bir yapıştı domates, gördünüz mü? Ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Hello Neighbor.
Allah. Yakalayacak şimdi bizi Hello Neighbor.
Beni Hello Neighbor yakalayacak. Arkadaşlar bizi bayılttı birisi. Sen ne yaptın Hello Neighbor? Pis Hello Neighbor seni. Seni gidip pis Hello Neighbor. Seni gidip pis Hello Neighbor. Pis Hello Neighbor. Bırak sen şu çocuk. Baba Hello Neighbor geliyor, kaçıyor.
Geliyor.
Biz yorulduk.
Ar Arkasından geliyor.
Yardım edin. Kalktım, kaçıyorum. Ege. Arkadaşlar kalktık, kaçıyoruz. Kaçıyoruz ondan. Sana bir şey demeyeceğim. Sen pis birisisin. Hello Neighbor'sın sen.
Ya Can geliyor. Hello Neighbor.
Yaparsa yapsın gelirse bana bunu bunu istersen bunu istersen bunu yapalım ona. Bunu yapalım ona.
Ya arkamdan geliyor.
Açamıyorum bu kapıyı. Hakikaten Hello Neighbor.
Bak bu dedim.
Ben ondan kaçıyorum zaten. Bizi atıyor yorulalım diye. Yakalandık çocuklar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra kardeşimde, bakalım o kazanabilecek mi?
Ben de değilim burada. Bak ben buradayım. Teke. Dadam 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 dadam.
Merhaba arkadaşlar.
Çocukuz. Yani nasıl gözüküyor yüzümüz? Uçak.
Bak böyle gözüküyor. Yapmalısın. Tuttum. Aha git. Yaptım Ege.
Ha? Ha? Ben değilim.
Yaptım.
Oha yani ya. Bak ben değilim. Bu. Bu. Arkadaşlar bu. Kaçın. Kaçın lütfen.
Arkadaşlar e, ben saçımı düzeltmek istedim.
Arkadaşlar. Lütfen. Ama ben çocukum.
Sesleri geliyor arkadaşlar Hello Neighbor'ın. Döv ya dedi. Hı. Bugün biz sizinle çok eğlenceli videoya geçeceğiz. Kiki.
Buradayım.
Bende sıra. Hello Neighbor kazandı.
Oo, Hello Neighbor kazanmış. Baba Hello Neighbor kazanmış. Biz kazanamadık.
Neyle o yapılıyor ki? Arkadaşlar birisi bize bir şey atıyor. Biz o tavandan çıktık arkadaşlar. Kapattık ışıkları arkadaşlar. Arkadaşlar elektrikler kesilmek üzere, o yüzden ışıkları hızlıca kapatıyoruz. Heh.
Can hadi bu, hadi bunları yenelim.
Nasıl yanıyor?
Atarak.
Atarak mı?
Bak çocuk değil. <gasps> Olmuş.
Git. Git buradan pis hello neighbor.
Karga.
Pis hello neighbor seni.
Kaç kaç.
Karga orada. Ha, hadi. Hadi yapalım şu işi Ege.
Hadi yapalım Can şu işi.
Tamam. Konuşma nereden oluyor? Öğrenemedim. O kim? Ses geldi. Kim o? Bu.
Evet o elle yapalım.
Sensin.
Bak.
Vurdum ona. Kapıyı yüzüne kapattım.
<laughs> Ya. Ya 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 ya.
Hayır hayır.
Çok korkuyorum.
O çocuk. Of. Ödümüz patladı arkadaşlar ya. Yakalasın.
Kaç.
Yakalasın.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra babamda. O oynayacak. Sonra da videomuzu bitirmiş olacağız. Sonra da yükleyeceğiz, siz izleyin diye.
Bak baba biz buradayız.
Bol bol oyunlar oynayacaksınız.
Candır.
Hadi bakalım. Ben heh, tamam babacığım, evet.
Baba biz buradayız.
Ben daha önce Hello Neighbor yani Secret Neighbor oynamadım. Can ve Ege bana tarif edecek. Ben oynayacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Çocuk mu oluyoruz?
Yok.
Hello Neighbor mı?
Hello Neighbor oluyor.
Çocuk mu oluyoruz? Hello Neighbor mı? Bakalım ne oldu?
Çocuk.
Çocuk olduk.
Ama ben aşağıdayken elini buldum.
Evet, şimdi Bodrum kapısını aç diyor.
Lan çocuk.
Nereden açıyoruz Bodrum?
Bak burada.
Feneri attık. Nerede bizim fenerimiz?
Önümüz bak, önümüzde bak burada.
Alalım bakalım bunu. Aldık. Şimdi neden biz buradan çıkamıyoruz Can? Kıpkırmızı olduk. Kim vuruyor bana?
Sana arkandaki şu vuruyor.
Neden peki bana vuruyor bu?
Seni Hello Neighbor zannediyor.
Hayır, ben değilim ki Hello Neighbor. Evet çocuklar, anahtarlar içerideymiş. Biz anahtarları arıyoruz.
Hayır.
Ben çok bulamıyorum peki, daha ilk defa oynadığım için.
Ana mavi anahtar gördüm.
Nerede babacığım? Bak burada mı?
Aa.
Nerede?
Orada. Bu değilmiş.
Bence bu Hello Neighbor bizi kandırıyor.
Yere düşmüş, bizden yardım istiyor.
Hayır, bizi kandırıyor. Bu Hello Neighbor olabilir. Kaçalım. Çocuk görünümlü Hello Neighbor. Keep out dedik.
Kifan, kifan dedik.
Geliyor mu bizim de bu hala?
Evet, kapat üstünü.
Kapatalım üstünden kapıyı. Yoksa bu bizi yer.
Burada bir şey, mavi anahtar vardı.
Evet çocuklar, belki mavi anahtar burada olabilir. Bakalım mavi anahtar neden görünmüyor buradan baktığımız zaman mavi anahtarı göremiyoruz.
Işıklar kapalı ama. Açıldı kapı, çabuk koş.
Koş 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 koş.
Koş. Aşağıda aşağıda aşağı.
Kim açtı kapıyı, koşun.
Birisi açtı kapıyı. Koş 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 koş. Koş burada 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 burada. Hello Neighbor. Bu mu?
Kaçın.
Hello Neighbor.
Kaçın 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 kaçın, biz kazanacağız.
Koş koş. Teyze.
Geçtik mi? Neredeyiz? Kazandık mı?
Kazandık geçtik. Kazandık.
Yaşasın be!
Aa, Hello Neighbor bak. Hello Neighbor'ı izliyoruz. Hello Neighbor buymuş.
Evet, çakın bakalım, kazandık.
Yakalayamadan Hello Neighbor geliyor içeri.
Ama kaçtık ki biz, yakalayamadı artık bizi.
Evet ama bunu yakaladı sadece.
Aa, o zaman biz kazanmadık mı?
Kazandık. Kazandık.
Yaşasın! Two Brothers kanalında oynadığım ilk Secret Neighbor oyununda çocuklarla beraber Hello Neighbor'ı yenerek ben kazandım.
Baba kazandı. Baba kazandı. Baba kazandı.
<laughs> Evet, ben kazandım.
Ben sana.
Ege ve Can'ın desteği olmasaydı asla kazanamazdım. Can ve Ege çok destek oldular. Çok yardımcı oldular. Onların sayesinde kazandım. Çocuklar kazandı. Alkışlıyoruz. Hadi alkış yapalım Can.
Bakalım Hello Neighbor mı kazandı çocuklar mı?
Çocuklar kazanmış.
Çocuklar kazandı. Hello Neighbor
Ama çok
Yaşasın.
kazanamadı.
para almışız.
Çok para almışız be.
Bir elli yirmi almışız. Bir elli yirmi.
Yani toplamda yetmiş bir para kazanmışız.
Biz oradayız. Ben de sıra. Ben de sıra.
Evet.
Evet arkadaşlar, Two Brothers'ın ikinci videosunu da bitirmiş bulunuyoruz. Bu videoda Secret Neighbor oynadık. Can oynadı, Ege oynadı. En sonunda da ben oynadım. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Can ve Ege ile yeni videolarımız devam edecek.
Evet.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Videolarımızı beğenirseniz biz de bizi izlediğinizi ve videolarımızın devamının gelmesini istediğinizi anlarız.
Evet.
O, o yüzden ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, videolarımızı beğeniyoruz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.
Kalplerimiz sizinle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.